Rüyada dua etmek çok güzel ve hayırlı bir rüyadır. Ee, kişinin ettiği dualarının kabul olacağını, e, dilek ve isteklerine kavuşacağını gösterir. Aynı zamanda kişinin ne kadar temiz kalpli olduğunu, ne kadar e, inançlı biri olduğunu da gösterir. E, dine daha çok yönelme isteğinin bir yansıması olabilir bu rüya. E, bunun yanında e, mutluluğun, başarının e, ve bu yoldaki adımların simgesi gibidir. E, kişi evlenebilir, çocuk sahibi olabilir e, ya da işinde terfi edebilir. Kısacası bütün isteklerinden yana e, dualarının e, kabul olacağının bir göstergesi sayılabilir. Rüyada cami görülmesi önemli, hayırlı ve güzel rüyalardan biridir. Cami İslam'ın önemli bir sembolüdür ve Allah'ın evi olarak kabul edilir. Böyle rüyalar birçok yorumcu tarafından kişinin dualarının ya da tövbelerinin Allah tarafından kabul göreceği şeklinde değerlendirilir. Kişi tövbe ediyorsa tövbesi kabul olabilir, dua ediyorsa istekleri gerçekleşecek demektir. Her açıdan hayıra, güzele yorulacak bir rüyadır. Önemli ve güzel bir rüyadır. Dua ederken tesbih çekilmesi önemli bir ayrıntıdır. Bu rüyada çekilen tesbih sizin uzun süredir çektiğiniz sıkıntıların, uzun süredir verdiğiniz mücadelelerin bir işareti gibidir. Uzun zamandır bu üzerinizdeki sıkıntı, endişeler dağılacak, gidecek demektir. Rüyanızda çektiğiniz tesbih artık sizi feraha geçirecek zamanların geldiğinin bir işaretidir. Maddi, manevi bütün konularda aydınlanacaksınız. Borç, zimmet gibi durumlar varsa kurtulacaksınız. Ayrıca maddi konularda çekilen para sıkıntısı bitecek demektir. Her anlamda güzel ve hayırlı bir rüyadır. Tesbih çekmek artık feraha çıkma zamanınızın geldiğini gösterir.